Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Ataşehir'deyiz. Kapımız düşme yapmış ve kapatırken kapanmıyor, sürtüyor. Şimdi Tolga Ustam'la birlikte kapımızı sorunsuz hale getireceğiz. Hep beraber izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Bakıyoruz. Kapımız rahatça kapanıyor. Tek el, iki parmakla rahatça kilitlenip rahatça açılıyor. Evet. Tolga Ustam bir kapıyı daha kapanmaz haldeyken alıp sorunsuz hale getirdi. Sizin de kapınızda sürtme problemi varsa, kapınız düştüyse, zor açılıp zor kapanıyorsa, en iyi fiyatlara, en iyi işçilikle yaptırmak istiyorsanız sorunuzu aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın yedi günü yirmi dört saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler. Merhabalar, Ataşehir'deyiz. Tamir işlerimizi tamamladık. Şimdi Osman Bey'deyiz. Ee, Osman Bey'in görüşlerini alacağız. Nasıl Osman Bey, beğendiniz mi?
Evet.
Sorun çözüldü mü?
Yani ben beğendim. Bayağı hızlı çözüldü aslında sorunum. Hani bir on beş yirmi gündür bir sorunumdu bu. Ee, yani internetten bulup daha sonra size hemen böyle kırk beş dakikada hallettiniz yani geçtiniz. Bayağı güzel. Kapı da şöyle bayağı iyi kapanıyor. Açayım kapatayım. Gerçekten böyle sadece ittirerek yapabiliyoruz. Yani bayağı güzel. Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Bizi önerir misiniz efendim diğer müşterilerimize?
Öneririm, evet. Öneririm. Güzel hizmet. Güzel iletişim, güzel hizmet. Öneririm.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sizin de çelik kapınızda sürtme problemi, kapanmama problemleri varsa aşağıdaki numaradan, aşağıdaki e, linkten haftanın yedi günü yirmi dört saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.